Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere Samsung J7 2016 serisine format nasıl atılır, hard reset, bunu göstereceğiz. Öncelikle hard reset atmamız için telefonumuzun kapalı olması gerekiyor. Telefonumuz kapalı durumdayken ses yükseltme tuşuna, home tuşuna, şu iki tuşa basarken, ses yükseltme ve home tuşuna basılı tutarken açma kapama tuşuna basıyoruz. Samsung yazısı geldikten sonra açma kapamadan elimizi çekip diğer tuşlara devam ediyoruz basmaya. Bu logo geldikten sonra ellerimizi serbest bırakıyoruz. Komut yok yazısı çıktıktan sonra açma kapama tuşuna uzun basılı tutarken ses açma tuşuna basıyoruz. Çıkan menüden ses kısma tuşu yardımı ile Wipe Data Factory Reset'e geliyoruz. Açma kapama tuşuna basıyoruz. Yeniden ses kısma tuşu yardımı ile Yes'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Çıkan menüde Reboot System üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format atma işlemi başlamış bulunuyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Samsung J7 2016 Hard Reset bu şekilde atılıyor. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim.